Merhaba. Bugün Kıvançla Bilgiler kanalında beraber işleyeceğiz. Fen dersinin madde ve ısı konusunun madde ve tanecikli yapısının bölümünü işleyeceğiz. Gelin beraber bir bakalım. Madde canlı, cansız, bütün varlıklara denen bir maddedir. Yani addır. Biz bunu mesela bir binayı düşünelim. Bu bina nasıl yapım aşamasına giriyor? Hemen bir bakalım. İlk önce bir kum taneciği vardır. Sonra kum yığını dönüşüdür. Sonra tuğlaya dönüşüdür. Sonra duvara, sonra da bina olur değil mi? İşte bu bir maddedir. Aynısı şu duvar için de geçerli. Mesela size bir tane daha örnek vereyim. Mesela bir şırınga. Bu şırınganın biz ucunu kapattığımızda o çok güzel bir çekilme halini bulur. Çünkü arasında hava tanecikleri vardır. Mesela bir yüzük veya bir çatal. Bunlar ise çok sıkılaştırmış katı yani taneciklerdir. Çok sıkılaştırmışlardır. Mesela bakır cezve, bakır tava oluyor ya. Bunlar da sıkıştırılmışa örnektir. Bugünlük dersimiz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.